Yiğit de iyi, torunun da iyi, merak etme. Düğünümüzü yaptık, gelinim de iyi.
Aman aman çok iyi. Allah hep mutlu etsin inşallah Sultancığım.
Amin abla inşallah. Gelemediniz ama sizin de durumunuz malum.
Ee, kısmet olmadı işte. Ama siz de böyle birdenbire kalkıştınız canım. Yani burada da toprağın işiydi, Kaan'dı falan. Olmadı işte Sultan.
Doğru diyorsun abla. Sağlık olsun, ne yapayım. Abla ben sana bir şey diyeceğim ya. Şimdi bu evi boşaltırken senin eski şeyler vardı. Birkaç parça eşya, onları çıkardım da. Bu Toprak'la Havva'nın şeyi var mı hiç? Eski fotoğrafı böyle, bebeklik fotoğrafları ama.
Keşke. Nerede? Yahu üç beş taneyi deli Remzi'ye zorla çektirmiştim zaten. E biz de böyle apar topar çıkınca unutmuşum işte.
Ha iyi iyi. E ne yapayım? Ben bunları sana gönderirim, tamam. Toprağıma da çok selam söyle. Herkese selam. Öpüyorum seni ablam.
Tamam Sultancığım. Sen de torunumu yerime öp, kokla değil mi? Bak Sultan, Yiğit'i evlendirmişsin. Konağa da yerleşmişsiniz. Ya gözünü seveyim elin ayağın tek dursun. Böyle kimsenin etlisine sütlüsüne karışma, tamam mı Sultancığım?
Ya iyi tamam, karışmam. Haydi tamam haydi ya. Çok biliyorsun sen. Üf, ne vardı bir bebeklik fotoğrafı çektireydiniz ya. Bir de ne olmaz mı?
Sultan? Hayır olsun ayol, ne oluyor?
Kitap bakacağım.
Sen.
He.
Kızım, <laughs> senin kitapla defterle ne ilişkin olur ayol?
<laughs> Okuyacağım. Allah Allah, Elif Bey'i sökeli çok oluyor.
Ay Sultan vallahi bir hoşsun ha. Bu konakta bu kadar uzun zamandır yaşarız. Senin eline bir kağıt alıp okuduğunu görmedim ben daha.
Vakit mi oldu? Ha? Koca konağın düzeni bana bakıyordu. Vakit mi oldu? Şimdi keyif yapacağım işte.
<laughs>
Anneciğim.
Münevver ben de sana bakıyordum kızım. Şimdi benim biraz işim var dışarıda. Çarşıya çıkacağım. Ee, Sevda'nın işi bittikten sonra, dersi falan bittikten sonra beni bir arayın. Daha olmadı biz kuaförde buluşuruz.
Tamam anneciğim.
Okula mı kuzum?
Ha, okula gidiyorum anneciğim.
Kolay gelsin.
Sağ ol anne.
Sultan, iyi okumalar anacığım.
Yok bir şey yok, haydi.
O çiçekler ne?
Ali Ömer yollamış.
Fikrimin ince gülü ha. Oğlan sana deli divane kız.
Ben de onun yoluna ölürüm.
Böyle yakan sevda gördüm daha evvel. Yusuf'umla Havva'm da birbirine deli divaneydi ama kimse anlamadı.
Biz geceleri konuşurduk Havva'yla. Ne o anlatırdı, ben ağlardım.
Ben hala ağlıyorum. Son anlarında yanında olaydım. Hastaneden öyle kaçar gibi gitmesine müsaade etmeseydim... Şimdi senin bebeğin kucağında, benim yavrum da yanımda olacaktı da.
Kader. Ya alnımızdan yazılandan ötesi olmaz.
Maşallah gençsin ama tevekküllüsün. Ben hazmedemiyorum. Hazmedemiyorum, duramıyorum, bakıyorum Havva'm şuralardan bir yerlerden, konaktan çıkıp gelecekmiş gibi geliyor. Yusuf seslenecek, abla bir kahve yap diyecek. O hamiyetin yüzüne bakıyorum ama içimdeki tufanı bir de bana sor. Ettikleri yanına kâr kaldı. Kuzuma sebep oldu. Şimdi de böyle dünyaya gazık çakacakmış gibi salınıyor ya orta yerde, gücüme gidiyor ya.
Ama bence o da hatasını anladı. Ya baksana hepimizi yanına aldı.
Merhametinden mi kız? Korkusundan. Bir başına kalacağım diye korktu. Kimseye hükmedememekten korktu. Ondan yani.
Bence Havva herkesi affetmişti. Oğlunun yüzünü gördüğünde olup biteni unutmuştu.
Doğumda yanındaydın değil mi?
Oğlunu öyle bir basmıştı ki bağrına. Sanki yeniden hayat bulmuştu.
Keşke o bulduğu nefese tutunabilseydi. Nasıl oldu? Nasıl canı çekildi bedeninden bir anlatsana.
Ya yapma abla. Ne kendine çektir ne de Havva'yı huzursuz et yattığı yerde.
Olsun. Ben öğrenmek istiyorum ne oldu son anda.
Ya acını hafifletmeyecek ki.
Olsun anlat.
Biz o sabah birlikte uyanmıştık. Bebekleri aynı beşiğe yatırdık. Çorba içtik. Onun pek hali yoktu. E, gardiyan da dışarıya çıkın dediğinde ben uyuyacağım dedi, sen çık dedi. Ben de bebekleri alıp çıkarım dedim. Kadınlardan biri rüzgar var dedi. Kıyamadık, hasta olmasınlar dedik. Ben de geri yatırdım onları. Havva sen çık dedi. Ben de biraz nefes alayım dedim. Ama içim içimi yiyordu.
On, on beş dakika sonra geri döndüğünde Havva bebeği emziriyor sandım. Seslendim, cevap vermedi. Yaklaştığımda gözleri kapalıydı. Uyuyor dedim. Sonra bebeği almaya çalıştığımda...
O zaman mı anladın senin oğlan olduğunu?
Yok. Yani bilmiyorum. Kendimde değildim. Kadınlar da benim sesime gelmişler.
Onu sen buldun yani.
Evet.
Başka kimse yoktu. Yusuf Ziya neredeydi?
Beşiğinde uyuyordu.
Bak sen Allah'ın işine. Koca koğuşta kimse olmasın. Senin yavrun uyansın. Havvam da emzirsin. Sonra ikisinin canı beraber çekilsin. Sen de burada onun yavrusuna analık et.
Yani kader dedim ya abla. Yazılanı değiştirmeye kimsenin gücü yetmez. Ya isyan etmenin de faydası yok.
Yine de istikamete yön verebilmek için bazen kaderi çomaklamak gerekir. Ben hamiyete zamanında engel olabilseydim bu acıları çekmezdik.
Olanla ölene çare yok derdi anneannem. Neyse ben hazırlanayım abla. Münevver çağırır şimdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.